Soru cevap programımızın bugünkü konusu trafik kazalarındaki iç kanama. Erkan Bey, izleyici yine diyor ki trafik kazası sonucu iç kanama geçirdim. Hastanede de yattım. Taburcu oldum, çok geçmiş olsun. Daha sonra uzun bir aradan sonra bir heyet raporu aldım. Fakat sıfır oranı çıktı. İç kanamaya neden rapor verilmedi? Bu konuyla alakalı maluliyet oranı var mıdır? Yardımcı olabilir misiniz?
Ee, iç kanamanın, hematomun erişkinler cetvelinde bir oranı yok. Yani bir tazminat alabilmen için bir rapor alabilmen gerekiyor. Ama hematomun, e, iç kanamanın, öyle diyelim insanlara, erişkinler tarafında bir rapor oranı yok.
Hı hı.
Böylece hiçbir şekilde rapor alamaz. Yani rapor sıfır çıkar. He burada ne olur? İç kanama varsa hastada burada ortalamada iş göremez süresi ortalama bir ay olur. Yani bir ay iş göremez olur, yatar evde. O bir aylık iş göremezlik parasını alır. on beş günde bakıcı süresi olur ortalama.
Hı hı.
Bir de e, belgeleneme tedavi ücretleri. Yani hasta gidip gelmidir. Bazı masraflı olmuştur. üç beş, üç bin lira ile beş bin lira arasında bir belgeleneme tedavi ücreti olur. Bunun dışında da alacağı bir herhangi bir maalesef rapor yok. Ancak bu şartlarda bunu alabilir yani. Erişkinler cetvelinde bazı e, yaralanmaların maalesef ki oranı yok. E burada şimdi iç kanama olan bir şey. Ne yapabilirsin? Herhangi bir aksaklık, herhangi bir araz bırakmadığı için burada maluliyet oranı olmuyor maalesef.
Tabii. Bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir programda yeni konularla görüşmek üzere.
Devamı gelecek. Çok gelecek devamı da.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen.
Çok kişiyi bilgilendireceğiz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.